Hoş geldin abi. Ne istiyorlar benden? Kim gönderdi bunları benim üzerime?
Ferit, Hasan abi dikkat edin.
Dur dur dur! Biziz.
Senin ne işin var lan burada?
Ben Adem almaya geldim. Asıl sizin ne işiniz var?
İhtiyar mı gönderdi seni?
İhtiyar gönder tabii. Kim gönderecek? Ara Safir'i sor.
Her neyse Hasan abi, Ferit hadi adam kaçıyor hadi. Ferit dağılın. Hasan abi.
Fiko gel böyle. Sana borcum yok, haberin olsun.
Ya umurumda değil, gevezelik etme. Sen şu taraftan dolan hadi.
Adem Zeyrek. Nereye ya? Benden kaçış yok öyle.
Evet. Buyurun Adem Zeyrek.
Kimsiniz lan siz? Ne istiyorsunuz? Kim gönderdi sizi?
Burada soruları sen değil ben soracağım. Sen de cevaplayacaksın. Balaban nerede?
Yanlış adama çattınız beyler. Bunun bir karşılığı olur. Balaban adamı affetmez.
Son kez soracağım. Balaban kim? Onu nerede bulurum?
Hadi dayı cevap ver.
Süre doldu.
Tam adını bilmiyorum. Balaban diyorlar işte. Bu bütün yasa dışı bahislerin başı o. Sahipsizler diye de bir çetesi var.
Sahipsizler mi? Güzel isim.
Nerededir bu? Şahsı, kendisi, çetesi. Neredeler?
Bilmiyorum. Kimse de bilmez. Sabit bir yeri yok. Devamlı dolaşır.
Ne demek dolaşıyor? Yeri yurdu yok mu bu adamın? Seyyah mı bu?
Yok. Bulamazsınız.
Tamam, kabul. Kabul. Her yere çetesiyle gitmiyor herhalde. Sen onların yerini söyle bize. Nerede takılıyorlar, hangi mekanda?
Aslında bir mekan var.
Beyoğlu'nda bir atölye. Adamları sık sık oraya gider.
Ne? Adresi ne? Beyoğlu'nda bir atölye. Ne bu? Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Yok tamam, gerek yok. Sen bizi götüreceksin zaten.
Tamam söylesin adresi.
Gerek yok dedim. Ferit alın bunu.
Tamam ben alırım.
Sen evine. Seni ihtiyar göndermedi. Adamı bizden almaya geldin çünkü Balaban'ı senden önce bulacağız diye çok korkuyorsun.
Ne korkacağım ya? Ben tanımam etmem Balaban'ı. Tamam al. Bulun bakalım Balaban'ı. Ne diyecek size? Buyurun.
Günaydın.
Günaydın. Rüya değil değil mi bu? Sen niye bu kadar soğuksun?
Gece boyu çektin yorganı üstüne. Açıkta kaldım ben de, üşüdüm.
Ben çok özür dilerim. Ben içini ısıtacak bir şeyler yapayım hemen.
Dur, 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 dur. Ben içimi ısıtacak daha iyi bir şey biliyorum.
Neymiş o şeyler?